Orta Asya işaretinin keşfi, ilk Avrupalıların yaptığı yolculukla ilgili görüşlerimizi değiştirmişti. Orta Asyalı bu heybetli avcılar sadece Avrupa'ya mı gitmişti? Başka yerlere de gitmiş olabilirler miydi? Araştırmamızı genişlettik ve daha büyük bir sürprizle karşılaştık. Baktığınız hemen her yerde işaret vardı. Avrupa'dan Asya'ya, Kuzey ve Güney Amerikalılara kadar liste sınırsız gibiydi. İnanılmaz bir sırrı ortaya çıkarmıştık. Afrika insanlığın beşiği ise gelişip serpildiği yerde Orta Asya'ydı.
A bazaar, sea of faces.
Bir pazar yeri, sayısız yüz.
And you can tell so much from a face, or can you?
İnsanın yüzünden çok şey anlayabilirsiniz. Ya da anlayabilir misiniz?
Where are we now?
Şu anda nerede miyiz?
We could be anywhere across the continent of Eurasia.
Avrasya kıtasının herhangi bir yerinde olabiliriz.
But in fact, we're right in the very heart of Central Asia.
Ancak Orta Asya'nın tam göbeğindeyiz.
China is a few miles in that direction.
Çin birkaç kilometre o tarafta. Birkaç yüz kilometre güneyde ise Afganistan var.
Afghanistan, a few hundred miles to the south. This is really the crossing point, the central part of the continent of Eurasia.
Burası gerçekten de Avrasya kıtasının ortası, kesişme noktası. Buraya çok özel bir neden yüzünden döndüm. 2000 Orta Asyalı'nın kan örnekleri arasında sıra dışı biri vardı. Adı Niyazov ve doğrudan 40 bin yıl önce DNA'sında o küçücük yazım hatası, yani Orta Asya işareti bulunan o adamın soyundan geliyor. Bu genetik işaret Kuzey Yarımküre'nin her tarafına yayıldı ve kalıtım yoluyla 1 milyardan fazla insana geçti. Niyazov'un atalarının bazı kolları Avrupa, Hindistan'ın bazı kısımları, Rusya ve Amerika'daki halkları oluşturdu. Ama Niyazov'un ailesi hep burada kaldı. DNA'sı ilk incelendiğinde sıra dışı bir andı. Bir anda çok önemli bir buluş gerçekleştirdiğimizi anlamıştım. Şimdi onunla tanışacağız. Neredeyse 2000 nesil sonra Niyazov hala Orta Asya'da yaşıyor. Onunla tekrar karşılaşacağım için heyecanlıyım. Artık kanında gizlenen tarihi çok iyi anlıyorum. Kanı tarihteki en sıra dışı yolculuğun öyküsünü anlatan adamın izindeyim. Bu adamın en eski atasının çocukları Amerikan yerlileri, Avrupalılar, Asyalılar ve Ruslar oldu. Hatta bazıları Hindistan'a kadar indi.
We left eastern Kyrgyzstan about 9 o'clock this morning.
Bu sabah yaklaşık saat 9'da Doğu Kırgızistan'ı terk ettik.
It's 9 o'clock at night now.
Şu anda akşam saat 9 ve çok heyecanlıyım.
We're very, very excited. We're about to go and play a critical role in understanding the genetic history of Eurasia.
Birazdan Avrasya'nın genetik tarihini anlamamızda kritik rol oynayan biriyle tanışacağız. Çoğu Avrupalı'nın atalarıyla doğrudan bir bağ oluşturuyor.
And he connects us directly to the ancestors of most Europeans and Americans and a lot of Indians.
Amerikan yerlileri ve birçok Hintliyle.
So let's go see him.
Hadi gidip onu görelim.
Здравствуйте.
С вами тоже очень приятно.
Ayakkabılarımızı çıkarmalıyız.
Пожалуйста, пожалуйста, давайте, проходите.
Sıra dışı bir an. İnsan laboratuvarda buluşlar gerçekleştirebilir. Ancak bu kadar eski bir genetik işaret taşıyan kişiyle tanışmak benim açımdan gerçekten inanılmaz.
Это красиво.
Boyu benden kısa olabilir ama o tarihimizde genetik bir dev. Kanla ilgili konuşmamı yapmak zorundayım. Umarım beni anlar.
What if I told you your blood takes us back in history 40,000 years?
Kanınızın bizi tarihte 40 bin yıl geriye götürdüğünü söylersem ne yaparsınız?
Your lineage takes us back to the
Soyunuz bizi ilk Orta Asyalılara, Uygurlardan, Pamirlilerden, Taciklerden eskiye, burada yaşayan ilk insanlara götürüyor.
А, только
Do you know what DNA is?
DNA'nın ne olduğunu biliyor musunuz?
Вы знаете ДНК?
DNA.
Слышали?
я знаю, да, конечно.
He have heard.
So it's the blueprint
DNA plandır, yol
Это
that it's the instruction book.
gösteren kitaptır.
It's how to make it.
Sizin başka versiyonunuzun nasıl yapıldığını gösterir.
ДНК дает вашу детям.
Now, the thing that we've been studying is known as the Y chromosome.
Bizim incelediğimiz şey Y kromozomu olarak biliniyor.
And this is a small piece of DNA that doesn't really do very much except to make you male.
Bu küçük DNA parçasının asıl işi sizi erkek yapmaktır.
So your Y chromosome you got from your
Bu yüzden Y kromozomunuzu babanızdan aldınız.
Чтоб чистый.
То есть вы
Чистый.
Да.
No.
Вот мой отец.
Pure.
This is a picture of his father.
Вот. Вот отец.
В центре, да?
Да. А это дедушка.
In the center. And the grandfather.
Bu babası ve büyük babasının fotoğrafı.
Father and
That's fantastic. So that's lineage.
Bu çok güzel, harika. Bu bir soy.
Your Y chromosome
Y kromozomunuz ondan ona geçti.
to you. Now, if we trace further, so we go from you to your father, to your grandfather, to his father, and so on and so on, back through nearly 2,000 generations.
Daha da geriye uzanırsak sizden babanıza, büyük babanıza, onun da babasına yaklaşık 2000 nesil eskiye gideriz.
If we do that, we reach a single man, one man,
Böylece bir tek adama ulaşırız.
То есть, когда мы это делаем, то есть вы, допустим, один человек, берем как человек вы,
Ага.
who was living in southern
Demek Orta Asya'nın güneyinde yaşıyordu.
который живет в центре Средней Азии, то есть Евразии, в центре континента мы живем, да?
Да, средняя сердце.
Сердце.
around 40,000 years ago.
Yaklaşık 40 bin yıl önce. O çok önemli bir adamdı.
Now, this was a very important man because
Çünkü
Потому что
he is the ancestor of Europeans, Native Americans, and many, many Indians.
Avrupalıların, Amerikan yerlilerinin ve çoğu Hintlinin atasıydı. Ve daha pek çok insanın.
So I can tell you absolutely that
Şunu kesinlikle söyleyebilirim ki,
я могу вам точно сказать, с полной уверенностью.
your Y chromosome, his Y chromosome, and his Y chromosome, they've been here for 40,000 years.
sizin Y kromozomunuz ve onun Y kromozomu 40 bin yıldır burada.
Спасибо.
Thank you.
Teşekkür ederim.
Мой кровь из вас чистый.
That means my
O halde kanım saf.
<laughs> So congratulations.
Tebrik ederim.
Поздравляю.
<laughs>
Спасибо.
Çok ilginç bir kan.
Very interesting life. <laughs>
Я вам благодарен, что вы издалека пришли и
I'm very thankful for Thank you very much.
Buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Well, thank you for
Я сейчас боялся, что они меня делают, американцы.
Ben teşekkür ederim. Meğer zavallı adam doktorun kanser olduğunu söylemek için geldiğini sanmış. Rahatlamasına şaşırmamalı.
Niyazov'un ataları Orta Asya'dan dünyaya dağılarak genetik açıdan çok yakın olmalarına rağmen inanılmaz çeşitlilikte görünümlere yol açtı. Asya düzlüklerinden batıya giden bir grup ilk Avrupalıları oluşturdu. Ancak Niyazov'un ailesinin bir kolu Amerika kıtalarına ulaştı. Onların çocukları Inuitlerden İnkalara kadar Amerikan yerlileri oldu. Oraya varmak için daha önce hiç karşılaşmadıkları kadar aşırı iklim koşullarında yolculuk yapmaları gerekiyordu. Buzul çağını hatırladınız mı? Doğruca onun ortasına gittiler. Bazıları hala burada. Niyazov'un tarih öncesinden kalma işareti Rusya'nın kutup bölgesindeki göçebe bir kabilede ortaya çıkıyor. Onlara Çukçi deniliyor. Onlar Amerika kıtalarına yapılan büyük göçten arta kalanlar. Oraya yaklaştık. Çok rahatladım. En azından bir saattir burnumu hissetmiyorum. Bizi gördüklerine çok sevinmiş gibiler. Belki de nedeni sadece meraktır. Fazla ziyaretçileri olduğunu sanmıyorum. Çevreme bakınıp anlamaya çalışıyorum. Bir şekilde soğukla daha iyi başa çıkabiliyorlar. Nina Jablonski bunun nedenini biliyor.
The Chukchis are a classic example of what has been referred to in human biology as Bergmann's and Allen's rules.
Çukçiler biyolojide Bergman ve Allen kuralı denilen kavramın klasik bir örneği. Yani çok soğuk bir iklimde vücudun dış yüzeyi ve uzantılar aza indirgenir.
That is, in a very cold climate, the surface area of the body will be reduced and the length of the appendages will be reduced.
Bu nedenle bu insanların kolları, bacakları ve parmakları daha kısa olma eğilimindedir.
So the people tend to have shorter arms and legs, shorter fingers, and a shorter and rounder trunk to reduce the surface area through which heat can be lost.
Vücudun ısı kaybına neden olabilecek yüzeyini azaltmak için gövde daha kısa ve yuvarlaktır. Bu açıdan kendi vücut ısılarını koruyan mükemmel sobalar olduklarını söyleyebiliriz.
In that way, they're wonderful furnaces, as it were, for preserving their own body heat.
Yeni otlaklar aramaya giderken Çukçiler de aynen atalarının onca yıl önce yaptığı gibi onları izliyor.
The ebb and flow of Chukchi life is determined entirely by the reindeer.
Çukçilerin yaşam akışı tamamen besledikleri rengeyi sürüleri tarafından belirleniyor.
The things they eat, the clothes they wear, even the dwellings they live in, all come from the reindeer.
Yedikleri, giydikleri, hatta çadırları bile rengeyiklerinden elde ediliyor.
And this time of year, life is definitely difficult, so the herd needs to move on so they can scrape subsistence out of the snow-covered ground here.
Yılın bu döneminde yaşam oldukça zorlaştığından sürünün kar kaplı toprakta yiyecek bulması için yola devam etmesi gerekiyor.
What we're seeing right now is the village packing up and going after the herd.
Şu anda köyün sürünün peşinden gitmek için toplandığını görüyoruz.
Herding the reindeer together and pulling a few of them up so that they can drag the sledges with the tents.
Rengeyikleri bir araya getiriliyor ve birkaç tanesi çadırların yüklü olduğu kızakları çekmek üzere yakalanıyor.
Niyazov'un ailesi tarafından Orta Asya'da başlatılan, sonra Rusya üzerinden doğuya hareket eden ve bu inanılmaz dayanıklı Çukçilerin atalarının yeni bir kıtayı fethetmesiyle sonuçlanan bir yolculuk. Ancak yolları üzerinde aşılması imkansız gibi görünen bir engel vardı. Buzlarla kaplı Bering Denizi Rusya'yı Amerika kıtalarından ayırır.
We're here at the Bering Strait, and it is unbelievably cold here, clogged with ice for about 6 months a year, even icebreaker.
Bering Boğazı'ndayız ve burası inanılmaz soğuk. Yılın yaklaşık 6 ayı buzlarla kaplı ve buz kırma gemileri bile giremiyor.
And yet we know that the ancestors of the Native Americans made it through here 15,000 years ago at the height of the last ice age.
Ancak yaklaşık 15.000 yıl önce buzul çağının tam ortasında Amerikan yerlilerinin atalarının buradan geçtiğini biliyoruz.
How could they have made a trip like that?
Böyle bir yolculuğu nasıl başardılar? Sıcaklık azalıp deniz seviyeleri düşerken Bering Denizi'nin altından Beringia denilen yeni bir kara kütlesi çıktı. Bu yeni kara kütlesi Rusya'nın doğu ucunu Alaska'ya bağlıyordu. Rengeyikleri yeni otlaklara yöneldi. Hayatta kalan birkaç kişi onları izleyerek insanoğlunu bilinmeyen topraklara, yeni dünyaya götürdü.
İlk Amerikalılar buraya yaklaşık 13.000 yıl önce geldi.
The first Americans arrived here only about 13,000 years ago, and they probably walked from Alaska down a corridor that existed certainly about 11,000 years ago along the eastern side of the mountains.
Büyük olasılıkla Alaska'dan 11.000 yıl önce kesinlikle var olan bir koridordan geçerek kayalık dağların doğu tarafından güneye doğru ilerlediler.
There may have still been ice east and west at that time, but a corridor that they could have walked down.
O sırada doğu ve batıda hala buz olabilir. Ancak buz olmayan bir koridordan geçerek Kuzey Amerika'ya geldiler.
They arrived in North America. It was essentially an empty environment from their perspective.
Onların açısından burası birçok zengin kaynakların bulunduğu boş bir çevreydi.
Tundra'da 10.000 yıl boyunca çabaladıktan sonra kutup çobanlarına büyük ikramiye çıkmıştı. Buzul çağı sona ererken ortaya çıkan çayırlarda yaşayacak ve çoğalacak yeni bir ülke buldular. Sayıları arttı ve yalnızca 800 yılda hem Kuzey hem de Güney Amerika'ya dağıldılar.
I'm off to meet an ancient tribe tracing a family line back to Siberia, ancestors of made that first migration into the Americas.
Kökleri Sibirya'ya, Amerika kıtalarına ilk göç eden Çukçilerin atalarına kadar uzanan çok eski bir kabileyle buluşmaya gidiyorum.
They're the Navajo in Arizona.
Onlar Navajo ve Arizona'daki Döşe Kanyonu'nda yaşıyorlar. Navajo Kızılderilileri, Çukçi ataları buraya ilk geldiğinden beri Kuzey Amerika'da yaşıyor. Döşe Kanyonu onlar için en kutsal yerlerden biri. Beni onlara götüren genetik izi anlatmak istiyordu.
The evidence is that they ended up in Central Asia.
Kanıtlara göre Orta Asya'ya gittiler.
And this man is a direct descendant of a person who lived in Central Asia about 35 to 40,000 years ago.
Bu adam yaklaşık 35-40 bin yıl önce Orta Asya'da yaşamış olan birinin soyundan geliyor.
Vay canına.
And his ancestor is also the ancestor of most Europeans and Native Americans.
Onun atası çoğu Avrupalı ve Amerikan yerlisinin de atası. Onun adı Niyazov ve Kazakistan'da yaşıyor.
He's a man called Niyazov. He's in Kazakhstan.
Are you the same person that did some research on the internet that says that Native American people are somehow connected to
İnternette Amerikan yerlilerinin bir şekilde Orta Avrupa ile bağlantılı olduğuna dair bir araştırma görmüştüm.
Yes.
Evet, Orta Asya.
O araştırmayı yapan sen miydin?
Central Asia?
Yeah, that was
Evet.
Evet, o araştırmayı geçen yıl yayınladık.
Okay. That's good to know.
Bunu bilmek güzel.
What do you think of that?
Bu konuda ne düşünüyorsun?
I was looking at a book Central Asia, and I saw my cousin Emmett, Abraham, Auntie Grandma Buggy, and I said, my God, I got family over there in Central Asia.
Orta Asya'daki insanlarla ilgili bir kitaba bakıyordum ve kuzenim Emmet, Abraham ve büyükannem Bagi'yi gördüm. Aman Tanrım, Orta Asya'da bir ailem var dedim.
These are the Chukchi people, and they're distant cousins.
Bunlar Çukçiler ve uzaktan kuzenleriniz oluyor.
They're still living in Siberia.
Hala Sibirya'nın kuzeydoğusunda yaşıyorlar. Kısa süre önce onları ziyaret ettim.
I visited them recently.
Rengeyi besleyenler.
The reindeer.
With the reindeer, yeah.
Onları televizyonda gördüm.
Evet, evleri Kızılderili çadırına benziyor. İnsanoğlunun yolculuğundan elde ettiğim bulgular Navajoları hiç şaşırtmadı. Göç fikri zamanın başlangıcından beri onların yaratılış öyküsünün temelini oluşturuyor.
The point is that somehow we're finally acknowledging one another from the scientific realm and from the traditional realm, saying that, yeah, the puzzle is starting to fit together.
Burada asıl önemli olan nihayet birbirimizi kabulleniyoruz. Bilimsel ve geleneksel açıdan bilmece yerine oturmaya başlıyor.
Birbirimize saygı gösteriyoruz.
And we're all comfortable.
Birbirimize saygı gösteriyoruz.